Herkese merhaba, ben Zeynep Özkan. Bugün sizlerle kırlent çalışması yapacağız. Bu kırlent çalışması için evdeki kullanmadığımız, yıllarca bekleyen kaneviçelerimizi değerlendireceğiz. Bunun yanında pamuklu kumaşlarımız olacak. Elyaf kullanacağız, tülbentlik kumaş kullanacağız ve iplikler, dikiş malzemeleri olacak. Makinede bir çalışma yapacağız. Öncelikle çalışacağımız kırlenti ben sizler için daha önce hazırladım. Bu şekilde bir kırlent çalışması olacak. Evet. Şimdi kırlentimizi çalışmaya başlayalım. Öncelikle evimizdeki kaneviçelerimizi düzgünce keseceğiz. Şeritler haline getireceğiz. Ben daha önce sizler için bunları hazırladım. Kullanacağım kumaşları altı santimetrelik şeritler halinde kestim. Kanevçemi de düzgün bir şekilde ütüledim ve şeritler halinde şöyle hazırladım. Bakın bu hale gelecek. Geldikten sonra ben ortada bir kare oluşturmayı düşündüm. O nedenle kanevçemin genişliğini de dikkate alarak iki desenin tabii kaybolmadan desen formunu vererek şöyle bir kare oluşturacağım. Bu kareyi öncesinde oluşturmuştum. Bakın şu şekilde ve ortadan makinesini çektim. Kanevçemizden bir kare oluştu. Karemiz ona on gibi bir kare. Tekrar düz bir kumaştan bir kare daha kesiyorum. Kestikten sonra bu kumaşın yüzü ve kanevçemizin yüzü yüz yüze gelecek şekilde şu şekilde yerleştiriyorum. Ve yerleştirdikten sonra biraz fazla tuttum diğer kumaşı ama asıl baz alacağım nokta benim kanevçeli olan kumaşım olacak. Düzgünce iğneliyorum. Bir iki iğne tutturmam yeterli. Ve kenarlarından, dört kenarından makine çekeceğim. Şimdi makinesini çekiyorum. Evet. Şöyle yaklaşık bir makine ayağı. Köşeye geldiğimde durup iğnemi batırıp tekrar dönüyorum. Evet. Köşede durdum. Tekrar dönüyorum. Dört kenarında makinesini tamamlıyorum.
Şöyle bir pekiştirme yapıyorum bitiminde. Evet, bakın şu şekilde. Şimdi iğneyi çıkaralım. Köşeden köşeye cetveli elime alıyorum ve bir köşeden diğer köşeye şu şekilde birleştiriyorum. Sabunla, kurşun kalemle olabilir bu. Bu patchwork'te kullanılan bir teknik. Ben sadece bu kısımda kullanacağım. Bunu ortada kullanacağım. Şöyle çiziyorum. Çizdikten sonra şu şekilde iki kareyi birbirinden açıyorum. Bakın şöyle ayırıyorum. Alttakini kesmeyeceğim. Ve ortasından şöyle ayırdım. Düz bir şekilde bakın çizgimi düzleştirerek küçük bir makasla çıt atıyorum. Şöyle bakın. Çıtlatıyorum. Çıtlattıktan sonra köşeye kadar yine alttaki kumaşı kesmeden iyice makine dikişinin bir iki milim kalana kadar çıtlatıyorum. Şöyle bakın. Bu iki kare üst üste konarak yeni bir kare oluşuyor. Patchwork'te sık kullanılan bir yöntem. Ben burada kanevçeleri değerlendirmeyi düşündüm. Çünkü kanevçelerimiz yıllarca yaptığımız, emek harcadığımız kanevçelerimiz evde bekliyor. Onları en azından tekrar hayata döndürelim, tekrar kullanalım diye bir kanevçe çalışma, kanevçeli bir kırlent çalışacağım. Bakın şöyle yeni bir kare oluştu. Şimdi bunu ütüleyeceğim. Ütüledikten sonra kenarlarını düzeltip diğer makine aşamalarına geçeceğiz. Makinede şeritler şeklinde bir çalışma bu. Evet. Ütüledikten sonra şimdi kenarlarını mat üzerinde bir düzeltelim. Düzelttikten sonra tekrar tabii bir düz kenarı oluşturuyorum önce. Şöyle bakın. Hafif eğriliklerini düzeltiyorum. Evet. Diğer kenarı da bu şekilde dayıyorum. Evet, kenarlarımızı bu şekilde düzelttikten sonra şimdi makine aşamalarına geçeceğiz.
Evet, kanevçemizi e, kenarlarını düzelttik arkadaşlar. E, şeritlerimizi de daha önceden kanevçe genişliğine göre hazırlamıştık. Şimdi sırayla şeritlerimizi ekleyeceğiz. Ben bitirmiş olduğum kırlentte bir kez daha o işlem sırasını size göstermek istiyorum. Önce ortadaki kareyi oluşturduk. Oluşturduktan sonra sırayla kısa kenar, bakın şurada mavi şerit koymuşum ben. Maviyi ekliyoruz. Arkasından hemen yandaki şeridimizi ekliyoruz. Tekrar diğer rengi ekliyoruz. Hemen büyüyerek giden şeritler halinde bir kare oluşturuyoruz arkadaşlar. Diğer koyu mavimizi ekliyoruz. Daha sonra hemen bakın alta geçiyoruz. Kanevçemizi ekliyoruz. Yana diğer kanevçeyi ekliyoruz. Bu şekilde bütün şeritlerin makinasını çekip tamamlayacağız. Ben şimdi bir tane size bir iki tane uygulama göstereyim. Evet. Şeridimi alıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle. Şuradan şeridimi alıyorum. Ve makinesini çekeceğim şimdi. Kanevçeli parçayla birleştireceğim. Bir makine ayağı makine çekme işlemine devam edeceğim. Şöyle bakın. Başlangıç bitişleri pekiştiriyorum. Evet. Şöyle ütüye de gidebilirsiniz bu aşamada ama tırnak ütüsüyle de şu şekilde düzeltebilirsiniz. Bakın şöyle. Hazır. Hemen diğer kenara ekleyeceğiz. Gittikçe büyüyor bakın. Şöyle. Bu fazlalığı keseceğiz tabii. İsterseniz onu önce keselim. Kenara düzgün bir şekilde. Şöyle. Hemen bakın bu eklendi. Yana diğer mavi şeridi koyacağız. Tekrar makinesini çekeceğiz. Bu şekilde şeritler eklenecek. Başlangıç bitişlerde pekiştirirseniz iyi olur. Yani sağlamlaştırın. Bakın tekrar çektim makinesini. Şöyle gördüğünüz gibi gene bir tırnak ütüsü. Evet. Burayı da kenarı düzelteceğiz.
Evet. Bakın şimdi sırada mavimiz var. Nasıl ekleyeceğiz? Maviyi ekleyeceğiz. Yanına bunu ekleyeceğiz. Tekrar kaneviçelerimizden yararlanarak sırayla kanevçemizi ekleyeceğiz. Tekrar kanevçemizi ekleyeceğiz. Bu şekilde ben şeritlerin makinesine devam edeceğim. Bitirdikten sonra görüşmek üzere. Evet, makinalarımızın e, bu aşamaya getirdik arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bir de burada bu arada arkasını göstermek istiyorum ben. Payları bir kenara doğru yatırıyoruz arkadaşlar. Bakın payları ikiye açarak ütülemedik bunda. Tek tarafa yatırarak ütüledik ve artık diğer şeridimizi tamamlayacağız. Şöyle gördüğünüz gibi buraya şimdi kanevçemizi yerleştireceğiz bunu. Makine çekeceğiz şöyle. Daha sonra bunu yerleştireceğiz. Tabi burada kanevçeleri yerleştirirken kanevçelerde çiçekler, yapraklar oluyor biliyorsunuz, desenler var. Onların yönüne dikkat etmek gerekiyor. Şimdi yatırıyorum kanevçemi. Bu şeridi ekliyorum. Kontrol ediyorum tabi boyu yetiyor mu diye. Şeritleri ona göre kestik ama gene de bir kontrol ederek gitmeli. Gene bir makine ayağı. Bakın tekrar payı şöyle yatırarak tırnak ütüsü yapacağım. Gördüğünüz gibi çiçek yönleri aynı yönde. Şimdi bunu ekleyeceğim. Böyle yatırıyorum ve makinede ekliyorum. Patchwork'ü elde de yapabilirsiniz. Daha sonraki aşamalarda elde patchwork tekniklerini de beraber göreceğiz. Tabii elde yapılan daha kıymetli. Makinede patchwork yaparken makineye hakimiyetinizin iyi olması gerekiyor.
Evet. Kaneviçelerimizin eklemesi tamamlandı. Şimdi şöyle çeviriyorum. Sırada lacivertlerimiz var arkadaşlar. Lacivertleri de şöyle ekleyeceğiz. Kenarlarına, dört kenarına birden eklemesini tamamlayacağız. Ondan sonra görüşelim. Evet, kırlentimizin makine işlemini tamamladık. Şimdi kenardaki eğrilikleri düzeltmek üzere matın üzerinde bir kontrolünü yapacağız. Kenar eğrilikleri varsa düzelteceğiz. Şöyle bir düz kenara dayıyorum. Hafifçe şurada bir eğriliğim var, onu düzeltiyorum. Evet, düzeltme işlemimiz tamamlandıktan sonra şimdi elyaflayıp yani yorganlamaya hazırlayacağız ve yorganlama işlemini yapacağız. Yorganlama yapmadan önce bir kere e, elyaf gerekiyor. Altına bir astar, ince bir kumaş gerekiyor. Ben genellikle yastıklarda tülbentlik ince kumaş ya da o ayarda ince bir kumaş kullandırabilirsiniz. Elyafımız olacak. Bunlar mutlaka yıkanmış olması gerekiyor ve ütülenecek. Ütülendikten sonra sert bir zemine öncelikle astar kumaşını seriyorum. Serdikten sonra onun üstüne elyafımı seriyorum. Evet, elyafınızın ince olması yorganlamada işinizi kolaylaştırır. Elyafı serdikten sonra evet, sert bir zemin olması gerekiyor. Kırk yama çalıştığım parçamı üzerine yerleştiriyorum. Şu şekilde. Bakın üç kat oldu. Altta astar kumaşı, arada elyaf ve kırk yama çalıştığım parça. Bunların birbiriyle uyumlu şekilde potluk yapmadan merkezden kenarlara doğru önce bir düzeltiyorum. Tabii bu kırlentte çok kolay ama yatak örtüsü çalışırken biraz zorlanabilirsiniz. Alan açısından küçük gelebilir masalar. Öncelikle merkezden iğnelemeye başlıyorum. İğnelerken altta astarımın kıvrılmadığını, elyafımın potluk yapmadığını kontrol ederek merkezden kenarlara doğru iğneleme işlemi yapıyorum. Bu yorganlamaya hazırlık aşamamız oluyor. İğneliyorum. Elimi altına koymadan iğneliyorum. Bu şekilde.
Merkezden kenarlara doğru, tüm potlu kenarlara doğru atarak iğnelemeye devam ediyorum. Evet, iğneleme işimi tamamladıktan sonra bu küçük olduğu için çok da fazla iğnelemeye gerek yok ama yatak örtüsünde oldukça fazla iğneleyip tellemeniz de gerekecek. Tel ipiyle gene merkezden dışarıya doğru, dış kenarlara doğru şu şekilde telimi alıyorum. Düğüm atabilirsiniz telinize. Elinize, elinizi altına yerleştirmeden yüzden ilerliyorum. Bakın şöyle. Teliniz çok büyük olmak zorunda değil. Çok da küçük olmayacak. Tutacak kadar olacak. Bu şekilde telleme işlemini gerçekleştiriyoruz. Merkezden dışarıya doğru. Tekrar devam edeceğim. Evet, ben bu tel işlemini tamamlayayım. Daha sonra yorganlamayı başlayacağız. Yorganlama aşamasında görüşmek üzere. Evet, şimdi e, telleme aşamasını bitirdik arkadaşlar. Tekrar ediyoruz. Mutlaka kumaşlarınızın yıkanması gerekiyor. E, elyafımızın ince olmasında fayda var. Burada kırlent olduğu için tülbentlik bir kumaş koydum ama yumuşak pamuklu başka bir kumaş tercih edilebilir. Altta astar kumaşı, arada elyaf ve ana kumaşımızı potluk yapmayacak şekilde önce iğneledik, sonra telledik ve yorganlamaya hazır hale getirdik. Bir dikkat etmemiz gereken nokta da ana kumaşımızdan elyafımızın ve astarımızın bir miktar daha fazla olması. Yani bir iki santim daha fazla olması önemli. Çünkü biz yorganladıkça kumaşın potluğu dışa doğru akıp gidecek ve ne olacak? Belki de astar kısa kalacak ya da elyaf. O nedenle astarımızı ve elyafımızı bir miktar fazla tutacağız. Şimdi yorganlamayı yaparken ben e, eskiden kaneviçede kullandığımız ipleri tercih ettim ama farklı yorganlama ipleri tercih edebilirsiniz. Yorganlama e, motifin kenarlarından yapılabileceği gibi hazır motifler kullanılabilir. Benim elimde bir birçok hazır motif var ya da beğendiğiniz başka bir motifi, bu çiçek motifi olur, farklı bir motif olur, onu kendiniz e, kartona yapıştırarak bir şablon elde edebilirsiniz ve yorganlama kalıbı olarak kullanırsınız. Yorganlamaya başlarken e, düğüm atmadan Bakın şöyle başlıyorum ama öncesinde mutlaka altında potluk olup olmadığını kontrol ederek ve şu şekilde tutmuyorsunuz yorganlamada. Bakın şöyle tutmuyorsunuz. Çünkü kırlentte belki o şekilde tutabilirsiniz ama yatak örtüsü büyük parça olduğu için öyle yapamazsınız. O nedenle elimiz örtümüzün altında kalacak şekilde şu şekilde kavrayıp ve orta parmağımızla gerginlik vererek kumaşa şu şekilde bakın şöyle destek alarak yorganlamamızı yapacağız. Ve yorganlamaya başlayacağımız noktadan yaklaşık bir iki santim içeriden iğnemi batırıyorum ve yorganlamaya başlayacağım noktadan dışarıya çıkıyorum. İpimi düğüm atmadan içeride kalacak şekilde bakın şöyle bırakıyorum. Çok çekmeden tekrar alta bir geçiriyorum. Bir iki tel uzağından. Böylece sabitlemeye çalışıyorum. Tekrar iğnemi bakın şöyle çıkarıyorum. Dolaştı. Evet. Çıkardıktan sonra yorganlama, eskiden bizim atalarımızın yaptığı yorgan sırmalar vardır. Ona benzer ama daha motifler küçük, ilmikler daha küçük. Tel gibi düşünün. Şu şekilde iğnemi batırıp ilmiklerimin birbirine eşit olmasını sağlayarak şöyle alta arada bir geçirebilirsiniz. Her seferinde geçmek zorunda değil. Bu şekilde yorganlıyorum. Ne yapıyorum? Her seferinde çalıştığım alanda teli de çok fazla telledim diye o teli sökmek e, sürekli kalmak zorunda değil. Teli de dışa atarak potluk varsa eğer çıkarıp yeniden iğnelerinizle çalıştığınız alanda şu şekilde bir e, potluğu düzelterek iğneleme yaparak devam edebilirsiniz. Bu şekilde yorganlamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Ben sizin için daha önceden hazırlamıştım. O parça üzerinde kırlentimizi bitirelim. Kırlentimizin yorganlaması burada hazırdı. Arkası da arkadaşlar bu şekilde. Şimdi bunun için ne gerekiyor? Bu yüz kumaşımız. Bir de astar kumaşı gerekiyor. Astar kumaşımızı da isterseniz arkasında fermuar çalışması yapabilirsiniz. İsterseniz şu şekilde ben bu sefer üst üste bindirerek geçmeli bir şekilde bir e, astar hazırladım. Bu şekilde astarımı Bir on on iki santimetre üst üste binecek şekilde bakın şöyle görüyorsunuz hazırladım. Hatta şöyle kıvırdım kenarını. Kenarını kesmedim. Çünkü es, e, e, yastığımızı yerleştirirken esnemeye engel olur diye bu sefer kenarı kesmedim. Genelde kullanmayız kenarı ama. Şimdi bunu da kıvırıp makinesini çekeceğim. Astarım da bu şekilde hazır ve kırlentimin dört kenarından makinesini çekeceğim. Şöyle çevirip tekrar gösteriyorum. Bakın. Ama öncesinde astar bu şekilde hazır. Şunu yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Yorganlamamız bittikten sonra dış kenarları düzgünce tekrar bir kontrol edip düzeltip çizip ve bir tel alabilirsiniz. Bakın şu üç katmanı birlikte bir tel alabilirsiniz. Ya da makinede bu işlemi yapabilirsiniz. Ben şimdi bu işlemi makinede yapacağım. Ve ondan sonra da astarımla kumaşımı yüz yüze getirerek dört kenarının makinesini çekerek kırlentimi tamamlayacağım. Evet, daha önce de söylediğim gibi üç katın birlikte potluk yapmaması için bir makinesini çektik. Çektikten sonra kırlentimizin dört kenarının makinesinin çekme işlemini tamamlayacağız. Evet, tamamladık. Şimdi yastığını takacağız. Evet, kırlentimizin dört kenarında makinesini çektikten sonra aslında bu kısımda bir temiz dikiş yapmamız gerekiyor. Bunu evdeki makinalarınızda zikzak yapabilirsiniz ya da overlock çektirme imkanınız varsa overlock çektirilebilir. Şimdi kırlentimizi çeviriyoruz. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Üst üste bindirerek kırlentimizin çıkmasına, içe koyacağımız yastığın çıkmasına engel olduk. Daha sonra burada bir fermuarlı çalışma göstereceğim. Şimdi çevirelim kırlentimizi. Köşeleri dikkatli bir şekilde çıkarıyoruz. Her zaman olduğu gibi çıkarıyoruz. Şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi kırlentimiz hazır. Bu arka noktası. Şöyle. Şimdi yastığımızı yerleştireceğiz içine. Hazırlamıştım daha önceden ben içini. İçine elyaf pamuk koyarak bir iç hazırlayabilirsiniz.
Evet, kaneviçe yastıklarımız hazır. Şöyle tutalım. Diğer yastığımız da burada. Çalışmalarımız bu kadar. Bir dahaki çalışmada görüşmek üzere. Eğer çalışmalarımızı beğendiyseniz kanalımı takip etmeyi unutmayın.